Değerli izleyenler, Van Polisi 2021-2022 eğitim öğretim yılında alınacak trafik tedbirleri kapsamında çalışmalarını sürdürüyor. Çalışmalar kapsamında ekipler öğrencilere trafik güvenliği konusunda bilgilendirme faaliyetlerinde bulundu. Çocuklar eğlenerek trafik kurallarını uygulamalı olarak öğreniyorlar. Van Polisi öğrencilere trafik eğitimi verdi. Van Emniyet Müdürlüğü Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü görevlileri 2021-2022 eğitim öğretim yılında alınacak trafik tedbirleri kapsamında çalışmalarını sürdürüyor. Çalışmalar kapsamında Van Polisi Koç İlkokulu ziyaret etti. Ekipler öğrencilere trafik güvenliği konusunda bilgilendirme faaliyetlerinde bulundu.
Can kurtaran, hayat kurtaran bilgiler vereceğim. Şimdi
Ayrıca ekipler okul çıkışında okul servis araçlarında öğrencilerle birlikte yolculuk ederek öğrencileri güvenli seyahat hakkında bilgilendirdi.
söyleyelim.